So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Herkesten nefret ediyorum ama tek başıma kalınca da çok sıkılıyorum.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Neyimi özledin benim? Ay annem benim ya.
Seni çiçek koparmak istiyorum ama uçurum köpecekler var diye.
Koparamadım.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler vardır.
Kızlar eklesin seni bro.
Görüşürüz kanks.
Görüşürüz.
Hayatımdaki herkes benden gitsin, sen gitme. Herkes beni üzsün, sen üzme. Başım dara düştüğünde etrafımda yüzlerce kişi olsun ama sen benim yanımda ol. Gözümden akan ilk gözyaşı damlasını sen gör. İkinci gözyaşı damlasını sen yakala. Üçüncü gözyaşı damlasını sen durdur. Neden biliyor musun? Çünkü sen benim kardeşimsin.
Pardon? What are you looking for in a man now to wear this cologne?
I'm not looking for a man. Let's start there.
Ah bir gülüyor of bir bakıyor, aklımı başımdan hemen alıyor. Benimki geliyor.
Ver telefonu geri.
Abi aldılar zaten geri.
Almışsınız ya telefonu.
Aldık da abi. Bunun bir cezası olmayacak mı yani?
Dövmüşsün lan zaten çocuğu. Niye çaldın telefonu?
Çaldım, satacaktım abi. Yemek alacaktım, ayakkabı alacaktım, battaniye alacaktım abi.
Söyledin mi bunları açım diye?
Ben açım diyene yemek mi alacağız abi?
Var mı beceremediğim bir şey? Bir özrün var mıdır yani?
Yani alfabeden bir eksiğim yok ama. Söyleyebilirim.
Evet, R'leri söyleyemiyorum. Ama 28 harfte burada oturuyorum.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?